Nereye geldin? <laughs> Oyun parkına geldin değil mi? Bak nasıl mutlu gene. Ters mi bakalım? Yok şu anda düz. Bisiklete bindin şu an. Aa ters ters. Ters binmişsin. <laughs> evet şimdi doğru bak çiçekler var burada çiçekle gidiyorsun. Beğendin mi? Hadi gel. İn bakalım. Aa burada. Biz bugün başka bir oyun parkına geldik. Arkadaşlar bakar mısınız? Ana. Klinikmiş burası. Aa. Aa, evet. Hadi Duru hasta ol bakalım. Yat <laughs> Aç bakalım ağzını. Aç ben bakalım. Doktalım. Ben mi yatayım oraya? Ama kim çekecek? <laughs> ha? Tamam sen doktor olursun. Arkadaşlar bir daha buraya geldiğinizde bebeğimizi getirelim. Duru bebeğin muayene tamam mı? Aç bakalım. <laughs> Oy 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 seni biraz gıdıklayayım sen hiçbir şeyin karnıs. Ay, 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 ay. <laughs> ay çok güzelmiş burası. Ben bu oyun parkını çok beğendim. Allah kaçtı gitti Duru. Ne kaçtın gitti? Bak o doktorun yanında bir de marketçilik yeri vardı Duru. Hemen kaçtın gitti. Gördün mü süpermarket de var. Evet. <laughs> Hadi gidelim. Evet geldi mi süpermarkete? Bakalım süpermarketin içinde neler varmış. İçecek reyonu, değil mi? Çiçekler varmış Balıklar varmış Duru çok güzel burası beğendin mi? Hı. Bu oyun parkı daha güzel değil mi? Hı. Hı. Evet Karpuz hadi bir bakalım Ben Hı. Yaptın mı? Nereye gidiyorsun? Hadi koş Kim Zebrana? Bakayım hep böyle pörçük yapıyoruz Burada çünkü arkadaşlar var değil mi? Duru Dur, gel gel şuranın güzelliğine bak Hı. Gel gel kaydırağa gel çabuk Gel gel gel. Çık bakalım buradan. Çok güzel burası. Ay, hadi koş. Koş koş koş. Başka çocuklar var. Yukarıya kadar kaldıramıyorum şu an kamerayı. Ay çok güzel Duru. <laughs> hadi koş. Çok güzel burası. Koş hadi kaydıran koş. Çekeceğim seni. Koş kimse yokken yani koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Ay düşüyor. Bir, şey bir şey olmaz sıra sıra. Hadi bakalım. Hadi. Bu diğer parktan daha güzel burası. Hadi Duru. Dikkat et. Aferin sana. Şimdi kay bakalım. Aferin sana ya. Çok <laughs> Aferin. Bir daha kayacak mısın? Yoksa diğer büyük kaydıraklara mı bakalım? Dur hadi kimse yokken bir kere daha kay. Arkadaşlar varken çekemiyorum ya zaten. Koş hadi. Koş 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 Hadi çabuk çabuk çabuk. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten. Biz buraya bayıldık değil mi hastaldu? Düşme. arkadaşlar ben de hastayım. Bir türlü iyileşemedim. Sizin haline bakın. Ay çıktın mı ya? Hadi gel. aferin. Hadi gel başka neler varmış bakalım. Biz bugün buraya ilk kez geldik. Hadi. Oy, oy yüzüyor bakın. kız. Bu yüzüyor, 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 yüzüyor. Hadi gel bakalım. Dikkat et. Ha, bak ama orada başka Hiç. Baba. dur bak bak büyük kaydıraklar var ne güzel nereden çıkılıyor buraya bakalım gel Nerede? buradan çıkılıyor demek bakar mısın şu büyük kaydıraklara Duru çok güzel nasıl kayacaksın şuradan merdivenden çıkılıyor galiba sen buraya kaydın. Ay burası çok güzel. Keşke ben de kaysam. Bana izin ver lan. Dur, gel şu sıradan da kay. Gel gel, buradan çıkman gerekiyor. Gel, gel hadi. Buradan çıkman gerekiyor. Hadi koş. Bak buradan çık. Evet evet hadi gel. Tamam. Daha büyük haydar gidiyoruz. Aferin sana. Duru bak, ne diyeceğim sana. Buradan çık. Bana bir bak, bana bir bak. O kadar heyecanlı ki bakmıyor. Buradan çık şu kaydıraktan kayacaksın. Ben seni aşağıda bekleyeceğim. Ay çok eğlenceli. Hadi hızlı bakalım hadi. Kaydıran büyüklüğüne bakar mısınız? Ne var? Bak nerelere gitti. <laughs> Oo, ama hadi kaydıraktan kay Duru. Hadi. Bak burada bekliyorum seni. Bana bir bakar mısın? Buradan kaydıraktan. Ha, nereye gidiyor? Bak beni hiç dinlemiyor. Ben burada kaydırağı bekliyorum kocaman kaydırağı arkadaşlar ya. Bak şimdi hangi kaydırağı gitti? Kesin buraya geldi. Bakayım. Yo nerelere gitti kız bu? Bakalım. Bunlardan birinden gelecek ama acaba hangisi? <laughs> <laughs> Güzel miydi? Hadi bir daha koş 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 koş. Sen gidiyor duru? Hadi bakalım. Hadi dur ben seni altta bekliyorum tamam mı? Ama bak bundan da kayacaksın. Bana bir bakar mısın? Bunlardan kayman bittiğinde bu büyükten de kayacağız tamam mı? Hadi bakalım koş. Hadi bakalım. Evet şimdi bakalım hangisini seçti? Bakalım hangisinden geliyor? Hangisini seçtin? Aa, nereye gitti bu? İleriye gidiyor. İleriye nereye gidiyorsun bakalım? Gel, gel. Bakalım ileride nereye gitti bu kız şimdi? Neredesin? Aa, ne yapıyorsun orada? <laughs> Ama hayır kaydıraktan kayacağız dedik. Hadi gel bakalım. Diyor arkadaşlar gördünüz <laughs> mü? Buradayım. Hadi diğerine diğerine koş koş koş. Hadi gel. Hadi gel değil mi? Koş koş koş. Şimdi bunlara geleceksin tamam mı? Şimdi bunlar. Bunları ben. Nasıl göremez? Önünde. Bak şimdi buradan çıkıyorsun. Bak şimdi. Bak buradan çıkıyorsun. Hemen dönünce orası. Bak şimdi çık. Çık beni komutumu dinle. Bak çık benim. Çık çık çık. Ben nasıl çıkayım? Çocuklara göre bu. Hadi bakalım koş duru. Hah çık çık çık. Ben sana göstereceğim. Hadi. Git bak şimdi göstereceğim sana. Oradan dön. Dön oradan bu tarafa bak. Bu tarafa. Hah. Hadi devam et. Aferin sana. Aa. <gülüyor> Allah. <gülüyor> Çok eğlenceli değil mi? Evet şimdi böyle bir şey tercih ettim. Büyük kaydıraktan kaydıramadım seni ya. Aklım hep onda kaldı Serdar Bak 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 o kadar konsantre ki tutayım mı seni? Düşersin dur. Dur dur dur. <laughs> evet aferin sana. Heh. Hadi bakalım. Çok iyisin. <laughs> <laughs> Hadi gel şimdi büyük kaydıra. O büyük kaydıraktan kayacaksın bugün. Hadi gel. Binebilecek misin kendi? Tamam tutma onu. Bilemiyorsan tutma. Ma. Bravo sana. Bravo. Şimdi ben aşağıda bekliyorum seni. Tamam mı? Bu kocaman kaydıraktan kayacaksın şimdi. Bakar mısın büyük büyüklüğüne? İnanmıyorum inşallah korkmaz. Geliyor musun? İşte ben seni burada bekliyorum. Gel gel gel. Bak buradan çıkılıyor bak bak gel gel buraya gel. Gel buradan çıkılıyor. Bak bak gel. Bak buradayım. Karanlık değil bir şey olmaz gel. Ya aferin sen çok cesursun. Bravo. Aferin. Kocaman kaydıraktan kaydım bak. Ne var burada bakalım gel. Ay. <laughs> Fileyi görmedin. Aa duru, yukarıda çok güzel şeyler var. Evet oradan tırman çık bakalım. Aferin sana. Ben şimdi diğer taraftan sana bakacağım. Hemen, hemen gideyim. Bak ben de buradan bakıyorum sana. Bak buradan bakıyorum sana. Bak gel. Evet bak bak bundan da kay. Hadi gel. Duru. Duru. Bak buna gel. Buradan gel buna o kaydırak değil o tünel gel buraya gel ha gel evet, evet. <laughs> yakalayamadım seni ya gel, hayır hayır birisi gelir birisi gelir gel buraya yüzüne çarpar gel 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 ben, gel tünele hadi gel, gel. gel bakalım başka ben nereye ben bineceksin ben geç Böyle bir koşturuyor ki bak çarptı birilerini Allah bir sürü de çocuk ha nereye gittin Bak şurada bir yer. Oraya girebilirsin. Hiç girmedin oraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Zürafayı gördü. Resmini çekeyim mi orada senin? Otur bakalım. Gel burada senin resmini çekeyim. Ve Bunların içine gireceğiz. Zürafanın üstünde çok güzel resmini çektim bununun. Aa, nereye gidiyorsun? Ama burası nasıl biliyor musun? toplara düşmemen gerekiyor. Bak bunun üstünden yürümen gerekiyor toplara düşmeden. Anladın mı? Hadi gel. Anladın mı? <laughs> Şuradaki ipleri tuta tuta. <laughs> Hadi bakalım. E, Sen ee, yapma anneciğim. Diğer tarafa geçebilirsin istersen. <laughs> Orada nasıl biliyor musun? bir bir ayak bir bir ayak böyle hiç düşmeden bir o taraf bir o taraf yapman gerekiyor. Bak onu yapabilirsin bence. Ha. Evet. Tut ipleri. Aferin sana. Aferin sana bak. Düşmeden, toplara düşmeden geç bakalım karşıya. Bak yapıyorsun. Ya gördün mü? Ben diğer tarafa geçeyim. Orada topçuklar var. Heh. Bakalım burada ne varmış. Dur şimdi bu tarafa geçeyim ben. Hı, bu tarafta hep file. Kapalı. İşte o topçukların üstüne basıp geçeceksin. Böyle de hiç iyi görüntü olmuyor. Aa, ama bastın yere. <laughs> yere bastın ama. Hayır, arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. Sesim o kadar kötü ki. Bir iyileşemedim. Ne oldu? E, onun üstüne basacaksın sonra diğerinin üstüne atlayacaksın. Ama o senin yaşına göre uygun değil bence. Hadi gel orada vakit kaybetme. Başka yere gidelim. Hadi bilmediğin şeylere bil. Bak şu top havuzu çok güzel. Gel orada seni çekeyim ben biraz. Orada oyna. Ay dur kör oldum bu fileden de gerçekten. Hı. O kadar güzel ki ya. Küçük kaydırak, büyük kaydırak. Kenardan geç gel anneciğim gel. Kenardan geç gel. İstediğin yere gidelim. Hadi gel. Bakalım nereye götürecek Duru bize. Bakalım duruş bizi nereye götürecek. Hadi gel. Yanaklara bak kıpkırmızı oldu. Nereye gideceksin şimdi? Bir düşün bakalım. Ben de atlıyorum hepsinin içinden Buraya mı geldin? Çok güzel burası çünkü değil mi? Canını acıtırsın dikkat et. Hanım arkadaşlar çok çocukları olduğu zaman bir şey derler diye çekemiyorum. Duru şu anda yüzüyor balıkmış gibi. Duru bir bakar mısın? Hazır kimse yokken ne yap biliyor musun? Hadi çık arkadaşlarına gösterelim. Çık hadi bak ay o kadar güzel ki. Hadi tırman kay bakalım. Hiç görmedik nasıl kaydığını. Evet ama burası top havuzu. Kaydıraktan kayıp top havuzuna kayıyorsun. Hadi koş bakalım, koş. Evet hadi kimse gelmeden koş, koş. Hadi bakalım. <laughs> İnşallah kimse gelmez. Siz duymuyorsunuz tabii tabi. şuradan. Hadi bakalım Duru. Bravo sana bir sürü şey var. Bundan sonra durum muhtemelen buraya gelmek ister. Bundan öncesinde daha farklı bir yere gidiyorduk arkadaşlar. Orası da çok güzeldi ama Dur artık oradan sıkılıyor. İzleyin duruyor. Uuu, balık oldu duruyor. Hı. Atla balıklama. Atla, atla. <laughs> ya dur ya. Aferin sana. Heh. başka yere gitmek ister misin? Bir saattir buradayız ay düştün dakikan dolmak da üzere başka bir yere gitmek istiyorsan git. bir saat oldu anneciğim gitmek istiyor musun bir yere baksana ter içinde kaldın oh bak bak <laughs> ya bir yerine bir şey olacak ya bak bak hadi kalk bakalım aa öyle yapma hep dışarıya attın topları ağzını sürme o kadar çok toplar ki şaşırdın sen de tabi <laughs> hadi bakalım gel hadi bir yere gideceksen git sonra üzülme. Valla bir saat oldu Perin çıktı daha duramayız burada. Evet dedik tekrar geliriz. Evet tabii ki tekrar geliriz anneciğim. Hadi gel. Şu toplara bindireyim mi seni? Şu toplara güzelce bindireyim mi seni? Yok. Ha? ha. E, neresi kaldı bilmediğin? Bilmediğim bir yer var mı? Gel bakalım. Gel bakalım nereler varmış. Şimdi seni söyleyecekler. Ama gelmek istemiyorsan, oynamak istiyorsan oyna orada. Yüzerek geliyor arkadaşlar. Duru çok sevdi kopal Hadi gel. <gülüyor> Yüzüyor. <gülüyor> tık tık biz. Evet videomuzun sonuna geldik. Ne var burada? Ev var. Evet videomuzun sonuna geldiğini içeride söylemeyi unuttuk. Burada ne var? Ay bu da köpek kulübesi, değil mi? Hadi gel bakalım arkadaşlarına, hadi kapanış yap. Videomuzun Arkadaş, sonuna geldik arkadaşlar. arkadaşlar. <laughs> evet siz de gelin buraya. Duruyu duymuyorsunuz tabii şu an, çok uzaktan lise, konuşuyor. Lise de ben de Bize de gelin. <gülüyor> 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 Videolarımızın sonuna geldik. Yorum yapmayı unutmayın, abone olun dedim. Evet babamız da burada, değil mi? El sağla babası. Sen de ensalla. Bak üzüldü babasını söylediğim için. Tamam. Tamam kapatıyorum ben o zaman. Sen kapanış yapmıyorsun. Ben yapıyorum kapanışı. Videolarımızın sonuna geldik. Tamam hadi söyle. Bize yorum yapmayı, videolarımıza beğen atmayı unutmayın. Hadi öpücük dağıt. Böyle kapanış yapma. Bay bay. <laughs>